Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir o kadar da kolay hamur tatlısı tarifim var, gül tatlısı. İlk önce şerbetini yapalım. iki buçuk su bardağı su, iki buçuk su bardağı toz şekerimizi ocağa koyalım. Kaynamaya başladıktan sonra sadece beş dakika kaynatalım ve çok az bir limon suyu koyarak beş dakika kaynatıp soğumaya alalım. yüz gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarinimizi karıştırma kabımıza alalım. Üzerine küçük boy çay bardağı ile bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. iki yemek kaşığı yoğurdumuzu ekleyelim. Bir tane yumurtamız var, sarısını ekleyelim. Yumurtamızın sarısını da ekleyelim. Bir çay kaşığı karbonatımızı ekleyelim. E, kabartma tozu da koyabilirsiniz. Yalnız e, karbonatla bu tatlı daha güzel oluyor. Onun açıklamasını da yaptıktan sonra sıvı malzemelerimizi elimizle iyice bir karıştıralım. iki su bardağı unumuzu ekleyerek oldukça yumuşak bir hamur yoğuralım. Hamurumuz oldukça yumuşak, yağlı bir hamur oluyor arkadaşlar. Dağılan bir hamur olacak. Şeklinden de görüldüğü gibi hamurumuzu oklavayla veya merdane yardımıyla inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Ee, çok pratik bir tatlı, çok kolay bir tatlı gerçekten. Ee, bunu da sizlere göstermek istiyorum. Hani e, farklı bir alternatif. Hepiniz çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir tatlı. Su bardağı yardımıyla hamurumuzu bu şekilde keselim. Çay bardağıyla kesersek e, güllerimiz daha küçük olur. Ama e, bu şekil gayet ideal. Ama sayıyı çoğaltacağım derseniz misafiriniz e, için veya eğer kalabalık misafiriniz gelecekse sayı daha çok olsun derseniz çay bardağı yardımıyla yapabilirsiniz. E, bu arada orta kısmına e, ceviz veya fındık koyabilirsiniz. Ama ben boş e, yaptım. Evet, bu şekilde dört tane hamurumuzu birleştirip rulo halinde saralım. Ortadan ikiye keselim. Bir rulodan iki tane gül çıkacak şekilde tepsimize yerleştirelim.
Evet, geri kalan e, hamurlarımızı tekrar yoğurdum. Onları da aynı şekilde tekrar açtım. Bütün hamur bitene kadar bu şekilde devam ettim. E, ortalarına ben Antep fıstığı koydum arkadaşlar. Koymayabilirsiniz de, sade de yapabilirsiniz. Üzerlerine başka bir şey sürmeyeceğiz. Sadece bu şekilde e, önceden ısıtmış olduğum yüz seksen dereceli fırında pişiriyorum. Üzerine yumurta olmadığı için arkadaşlar çok kızarmıyorlar zaten. Ama bu kadar kızarma e, kıvam aldıktan sonra ocaktan alıp fırından çıkartabilirsiniz. Soğumuş olan şerbetimizi fırından çıkardığımız tatlımızın üzerine döküyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, tatlılarımız dinlendi. İsterseniz sade servis edebilirsiniz. Ama ben bu şekilde alt kısımlarını fıstığa batırarak e, servis tabağıma dizdim. Görüntü olarak daha da hoş oldu. Ama sade de yapabilirsiniz. İnanılmaz kolay, inanılmaz lezzetli olan bu tatlıyı hepiniz, hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Ve çok yumuşak oluyor. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Malzeme listesini videomun alt kısmına yazacağım. Hoşça kalın.